Excel'de aynı sütun içerisinde bulunan verileri farklı sütunlara nasıl bölebiliriz? Bunu bazen kendimiz tablolar içerisinde belki hatalı bir şekilde yazıp aynı sütun içerisinde yazıyoruz ya da bazen de internetten herhangi bir ortamdan transfer ettiğimiz Excel dosyalarında veriler tek bir sütun içerisinde geliyor. Benim bu tabloda istediğim öğrencinin adı, sınıf ve numarası ayrı ayrı sütunlarda yazsın. Bu verileri bölmek istiyorum. Öncelikle yapmam gereken işlem bu alanı seçmek gerekiyor. Sonra buradan veri menüsünden metnisütunlara dönüştür diyoruz. Bizim verilerimizin arasında boşluk bırakılmış. Birinci bölümü seçtikten sonra boşluk sekmesine geliyorum. Bakın boşluk, virgül, noktalı virgül gibi. Ben şu an boşluk kullandığım için boşluk diyorum. İleri ve son dediğim zaman verilerimin bu şekilde sütunlara bölündüğünü görebiliriz.